Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle City Chicker oynayacağım. Evet, birinci sezon dördüncü bölümde kalmıştık en son. Sanırım elbisesini yapacağız.
Should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir de arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
I'm definitely the best chef in the world.
Ve bir sürü like istiyorum sizden. Tam elli falan. Ne kadar atarsanız atın o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, kapının yanındaki tam bu taraftaki elbiseyi yırtıyoruz. Şimdi öğretmenimizi bekliyoruz. Öğretmenimiz gelsin bakalım neler yapıyor. Öğretmenimiz üst kata çıktı. Ama onu izleyelim bakalım ne. Aa, oradaydı, gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar, ne zaman bitecek bu bölüm? Ve yine görüşmek üzere arkadaşlar.